Suyunu ayarlıyorum anneciğim. Gel. Gel. Merhaba. Merih merhaba. Banyo vakti. Di. <laughs> Di. Ah benim bir güzellik, güzellik, güzellik. Sevginin gücü. Ay ayıcık varmış burada bir tane. Ama ışıklar artık güneş battığı için hava kararmaya başlamış. İçmek ister misin? Yatacağız şimdi. Su içmek ister misin? Suyunu da iç. Hı. İyi geceler suluk. İyi geceler. İyi geceler kitap. İyi geceler. İyi geceler Merih'in oyuncakları. İyi geceler. İyi geceler. Gel. Gel bakalım. Ah, emziğini al.